Merhaba gençler. İnşallah iyisinizdir. Ee, bugün sizlerle Berkay'ın talebi olan yeni nesil soru örnekleriyle birlikte olacağız. Ama konumuz iki paralel doğru ve bir kesenin oluşturduğu özel açılar olacak. Bunlarla ilgili yeni nesil soru örneklerini birlikte yapacağız. İnşallah e, okul sürecinden uzak, yani sınıflardan uzak kaldığınız süreçte matematikten uzak kalmıyorsunuzdur. Bütün kaynaklarınız elinizin altında. E, mümkün olduğu kadar çalışmalarınıza devam etmenizi bekliyorum. Sorulara geçtiğim zaman isterseniz e, sorulardan önce e, videoda biraz ara vereceğim. Yani hemen soruyu çözmeyeceğim. İsterseniz durdurup e, soruyu bir de kendiniz çözmeye çalışırsanız iyi olur. Çünkü ben e, video kısa sürsün diyerekten e, direkt çözümlere geçeceğim. Bilginiz olsun. Evet, ilk yeni nesil sorumuz bir mahalle krokisi ile ilgili. E, bir mahalle krokisinde birbirine paralel caddeler verilmiş. üç tane ve bunları kesen bir tane de e, sokak verilmiş. Aslında üç doğru ve bir kesenle oluşmuş. Bizim işlediğimiz yöndeş, iç ters vesaire e, açılarımızın olduğu bir soru. Yalnız burada şunu yapacağız. E, burada verilen A, B, C açılarını bulacağız. Sonra bunları alt, aşağıdaki örneklerde yerlerine yazacağız ve X ile Y'yi bulmaya çalışacağız. O zaman başlayalım. Önce A açısıyla başlayalım. Bir doğru üzerinde oluşan bütünler iki açının toplamı her zaman yüz seksendir. Buna göre A açımızın değeri yüz seksenden yüz onu çıkardığımız zaman yetmiş derecedir. Aynı şekilde şurada bir Z kuralı görebilirsiniz. Ters Z kuralı. O zaman A açısı ile B açısı eş olmak zorundalar. Yani B açısı da yetmiş derece. Aynı şekilde diğer taraftan da Z yaparsanız C açısıyla da yüz onun eşit olduğunu görebilirsiniz. O zaman C açısı da yüz on derecedir. Şimdi bunları aşağıdaki sorularda parça parça kullanacağız ve X ile Y'yi bulmaya çalışacağız. Şimdi önce B ve C değerlerini yerine yazalım. B için değerimiz yetmiş dereceydi. C için değerimiz yüz ondu. O zaman şu yüz on kırk da yüz elli olarak burası bulunur. Şimdi bu tip sorularda bir önceki videoda da yaptık. Sivri köşelere birer doğru, paralel doğru ekleyerek soruyu kolay hale getirebiliriz.
Mesela şurada bir C kuralı var. Burası üst taraf yüz elli ise yüz seksene tamamlaması için burası ne olmalı? otuz derece olmalı. O zaman X açısını artık bulduk. Hangi kuraldan dolayı? Z kuralından dolayı. O zaman şu ikisinin toplamı X'e eşit olmalı. Yani X açımız yüz derece olarak bulunur. Şimdi Y açısını bulmak için önce değerlerimizi yazalım. A açısı bize yetmiş derece olarak verilmişti. Şurada C açısı yüz ondu, otuz da yüz kırk. Şu açı yüz kırk derece. Şimdi burada bir M kuralı var ama bu M'de dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Şimdi yetmiş çok güzel bu tarafa bakıyor ama yine yetmiş ile aynı tarafa bakan diğer açı verilmemiş. Ama bütünleri verilmiş. O zaman yüz kırkın bütünleri olan açımız kırk derece olarak buraya yazarsak şimdi M kuralı tam yerine oturmuş olur. kırk ile yetmişin toplamı da Y'ye eşit olur. Yani Y de yüz on derece olarak bulunur. Buna göre cevabımız ikisinin toplamını sorduğu için iki yüz on derecedir. Yani C şıkkıdır. İnşallah soruyu sevmişsinizdir. Yeni nesil sorulardan korkmuyoruz. Yeni nesil sorular bizden korkuyor. Bakalım her soru böyle güzel e, anlaşılır olacak mı? Diğer soruya geçelim. Evet, soruda üst kısımda yönlerle ilgili bilgiler verilmiş ama biz zaten yönleri biliyoruz. Sağ taraf doğu, sol taraf batı, yukarı taraf kuzey, aşağı tarafta güney olarak biliyoruz bu yönleri. Şimdi sorunun alt kısmında bir A noktasıyla başlayıp şu aşağıda verilen komutları uygulayarak işlemler yapacağız. Önce verilen komutları bir uygulayalım. Bakalım ne çıkacak. A noktasından başlayacağız ve on dört birim doğuya gideceğiz. Yani sağ tarafa doğru on dört birim gideceğiz. Sayalım o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Buraya kadar geldik. Sonra dört birim güneye. Güney ne taraftı? Aşağı tarafta. Aşağıya doğru dört tane daha iniyorum. bir, iki, üç, dört. Sonra e, bu bitti, bu bitti. Sıradaki iki birim batıya, yani sol tarafa gideceğiz. bir, iki. dört birim tekrar güneye, yani aşağıya ineceğiz. bir, iki, üç, dört. Son geldiğimiz noktadan da B noktasına geçiş yapacağız. Hemen geçelim. Bakın zaten tam çapraz olarak gittik. Daha sonra C noktasına gideceğiz. Bakalım yine tam çapraz mı gidecek sanki? Evet, öyle görünüyor. Tam çapraz, tam çapraz, tam çapraz C'ye kadar geldik.
Daha sonra D noktasına gideceğiz. D noktası şu mavi çizginin altında ve muhtemelen yine tam çapraz olarak ayarlanmış. Çok güzel. Ee, gittik. E noktasına kadar tekrar geri gideceğiz. Yani bir tane çapraza ineceğiz. Ve E noktasında duracağız. Şimdi bundan sonrasını e, devam ettirirsek ne diyor? Buna göre karıncanın hareketi boyunca oluşan dik açıların açıortayları hangi noktada diğerlerinden daha fazla kesişmiştir? O zaman bulduğumuz bütün dik açıların açıortaylarını hesaplayacağız. Şimdi e, tam şu şekilde düze düz verilirse e, dik açımız, açıortayımız tam çapraz olarak gidecek. Eğer bize çapraz verilmişse, tam çaprazla tam çaprazın kesişimi şeklinde verilmişse, e, açıortayımız da düz olarak çizilecek. Şimdi bu bilgilerle oluşan dik açıları, açıortaylarını çizmeye çalışalım. Sağ üst köşeden başlıyorum. Tam çapraz, tam çapraz inerek devam ediyorum. Ve şöyle bir açıortay çizmiş oluyorum. Burada bakın L, M ve N noktalarını kestim. Diğer bütün dik açıların açıortaylarını çizerek devam ediyorum sırasıyla. Burada herhangi bir noktayı kesemedik. Şuradaki açımız ne yazık ki dik açı değil. E, geniş açı, hatta direkt ölçüsü de bulunabilir. yüz otuz beş derecelik bir açı. Orayla ilgilenmiyorum. Ama B'de oluşan açı dik açı. Neden? Tam çapraz, tam çapraz gelmiş. O zaman B'den yukarı doğru çizdiğim zaman bu çizdiğim kırmızı çizgide bir açı ortay olacak. Biraz kayma oldu. Onu tekrar çizelim. Evet. Sonuçta L noktasını kestiğini görebiliyorsunuzdur. Devam ediyorum. C de yine tam çaprazla tam çaprazın kesişimi, yani doksan derece. O zaman C'den de bir açıortayı şu şekilde çizebilirim. Son olarak D'de de aslında bir küçük bir birimlik de olsa bir dik açı var. O D noktasından da aşağıya bir açıortay çizersem. Şimdi bütün dik açıları, açıortaylarını çizmiş oldum. Şimdi burada bakalım acaba hangi noktada en çok kesiştiler. K noktasında iki tane kesişti. N noktasında iki tane kesişti. M noktasında bir tane kesişti. Ama L noktasında üç tane kesişti. O zaman bu sorunun doğru cevabı bizim için L noktası olacak. Yani cevabımız B seçeneği.
Evet, ikinci sorumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi üçüncü soruyla devam edelim. Yine yukarıda e, açıortay ile ilgili bilgilendirme var. Bunu zaten bildiğimiz için biz aşağıdan devam edelim. E, Selin Hanım'ın bir programı var ve bu programa uygun olarak e, adımları takip ederek söylenenleri yapacağız. Yan tarafta yapmaya çalışacağım biraz. Şu tarafta. Bir K L ışını çiz demiş. K L'de ışında biliyorsunuz ki kapalı taraf başlangıç noktası, başlangıç noktasını verir. Açık taraf ise okun olduğu ve sonsuza kadar uzadığını düşündüğümüz taraf. O zaman bir K noktası belirliyorum ve bu sabit olmak şartıyla herhangi bir e, yöne doğru K L ışınını çizdim. Birinci adımı tamamladım. İkinci adım K L ışını ile başlangıç noktası aynı olan, yani yine K'dan başlayan e, K L ışını ile arasındaki açı da yüz yirmi derece olacak şekilde bir K M ışını daha çizeceğim. Şimdi yüz yirmi dereceyi açı ölçerle ölçmeye gerek yok. Tahmini bir e, geniş açı şöyle çizersem ve buna da M dersem bu aradaki açımızı yüz yirmi olarak düşünebilirim. E, dikkat edelim, K L ve K M ışınları çizdik. K noktası ortak noktaları e, ve aralarındaki açı yüz yirmi derece. Şu ana kadar tüm komutları uyguladık. Üçüncü adıma geçelim. Oluşan açının açıortayını çiz. Yine açı ölçer kullanmaya gerek yok. Tahmini bir çizim yaparak yüz yirmi dereceyi iki eş parçaya, yani altmış altmış olacak şekilde iki eş parçaya bölen bir ışın daha oluşturdum. Ve bu açıortayda oluşan herhangi bir noktaya da N noktası de diyecekmişiz. Bütün komutları sırasıyla ve uygun şekilde uyguladık. Buna göre e, uygulanan seçenek hangisidir diye söylemiş. Hemen ilk başta gözüm altmışlara gidiyor. D seçeneği ve A seçeneği de altmış olmadığı için onlar cevap olmayacak. Ama B ile C çok benziyor. O zaman demek ki burada bir ayrıntı var. Bakalım o ayrıntıyı bulabilecek miyiz? Köşemiz K köşesi. Bende de K köşesiydi. Ama burada L köşesi e, alınmış. Ama bizim komutlarımızda L'nin bir köşe olmaması lazımdı. O zaman demek ki C seçeneği yanlış. Benim doğru cevabım B seçeneği olacak. Evet, bu soru da güzel bir soru oldu bence. Devam edelim.
Yeni bir soru. Origami ile ilgili benim de çok sevdiğim bir sanat aslında. Hani her ne kadar çok profesyonel değilsem de ilgi alanlarımdan biridir aslında. Bakalım ne yapmış Cengiz? Yukarıda figür oluşturmuş ve mavi bir çizgi çizmiş. Cengiz kollarından biri kırmızı, diğeri mavi olan bir açı oluşturuyor. Şimdi burada bir kolu mavi, bir kolu kırmızı olan birçok açı var. Ama hangisi oluşturaca- hangisini oluşturacağımızı söylememiş. O zaman biz rastgele bir tanesini seçelim. Mesela şu açıyı seçelim ve buna bir numara diyelim. Buna göre Cengiz'in oluşturduğu açı ile yöndeş olan açı kaç tanedir demiş. Kaç adet belirlenebilir? Birinci açımız bu olsun. Aynı yöne bakan açılar yöndeş olacağı için o zaman şurası da e, yine yöndeş açı olur. Aynı şekilde şurası da yöndeş olur. Üç tane yöndeş açı var. Şimdi insanın aklına şurası geliyor. Acaba burada da yöndeş olmaz mı diye. Şimdi buradan yöndeş alırsanız bu kağıdın çizgisidir. Kırmızı çizgi burada yok aslında. Benim çizdiğim kırmızı çizgi soruda yoktu. O zaman ben burayı mavi ile kırmızının kesiştiği nokta olarak alıp da burada bir açı oluşturamam. O zaman burayı saymayacağız. Oluşan yöndeş açılarımız üç tane. Şimdi insanın aklına şu geliyor. Acaba başka bir yerde oluşsaydı farklı mı olur diye. Mesela şurada oluşsaydı yöndeşler yine üç tane olacaktı. Yani hangi taraftan nasıl alırsanız alın burada yöndeşlerimiz üç tane çıkacaktır. Ama şu soruda sanki şöyle demiş. Cengiz'in oluşturduğu açı ile yöndeş açı olan kaç adet belirlenebilir? Şimdi belirlediğini saymayacağız o zaman. Kendi belirlediğimiz değil, buna yöndeş olan kaç tane vardır diye. Soruda sanki öyle bir tuzak vardı. Cevabımız B seçeneği. Bu basit sorudan sonra eğer tuzağa düşmediysek, çok basit bir soruydu. Burada tabii üç çeldirici, hızlı okuyan öğrencilerim için çeldirici olabilir. Hemen üç tane açı var deyip düşülebilirdi. Ama dikkatli öğrenciler için basit bir soruydu. Bakalım yeni sorumuzla devam edelim. Yeni sorumuz Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı yeni nesil sorulardan. beşinci ünite içerisinden seçtiğim bizim konumuzla alakalı olanları. Şimdi soruya bakarsak soruda iki tane açı ölçeri bizim iki paralel doğru ve bir kesenin oluşturduğu açı modeli üzerinde kullanmış ve bir, iki, üç ve dört numaralı açılar oluşmuş.
Bu açıların değerleri zaten ölçülebilir ama soruda pek ölçümü ile ilgili bir ihtiyacımız yok. Şimdi diyor ki kırmızı çubuk üzerindeki açıölçer sola doğru hareket ettirilirse, yani aslında açıölçerin sola doğru hareket etmesi ne demek? Şu siyah çizginin sola doğru hareket edip şuralara bir yere geldiğini düşüneceğiz açıkçası. Yani burada ne olacak o zaman? bir ve dört numaralı açılar büyürken iki ve üç numaralı açılar da küçülmeye başlayacak. Zaten bunlarla ilgili doğru yanlışlarımız var altta. dört numaralı açı büyür diyor. Bakın tekrar çizeyim isterseniz. Şöyle bir e, siyah doğrunun kaymasını düşündüğümüz zaman dört numaralı açının daha da büyük bir açıya dönüştüğünü görebiliriz. O zaman birinci ifademiz doğru olacaktır. bir ve dört numaralı açıların toplamı değişmez. Şimdi bakalım bir ve dört numaralı açılar şunla şu. Şimdi bunların değerlerinin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Ama bunların toplamının değişmemesi olayı biraz yanlış olmuş. Neden? E, genişleyeceğini söyledik. dördün büyüyeceğini söyledik. O zaman bir de büyüyecektir eş açılar oldukları için. O zaman toplamlarının da artması lazım. O zaman bu ifade, ikinci ifademiz yanlış oldu. Üçüncü ifademiz iki ve üç numaralı. iki ve üç numaralı açılar her zaman birbirine eşit olur. Bu doğru bir ifade. Neden? İki paralel doğru arasında oluşan kesenin nerede olduğu çok önemli değil. Bizim bildiğimiz bir Z kuralımız var. Z kuralı gereği iki ve üç numaralar, yani iç ters açılar her zaman birbirine eşit olurlar. O zaman üçüncü ifademiz de doğru. Buna göre bu sorunun cevabı B seçeneği olacak. Geçelim diğer sorumuza. Yine bir açıölçer üzerinde verilmiş bir modelimiz var. E, modelimizde diyor ki bir ve üç numaralı e, çubuklar ters yönlerde ve birbirine eşit miktarda hareket edecekler. Yani üç numaralı çubuk bu yönde, iki şey bir numaralı çubuk bu yönde aynı miktarda hareket edecekler. Şimdi isterseniz önce aralarında şu anki konumla verilen aralarındaki açıyı hesaplamaya çalışalım. Şimdi şu gösterge, bir numaralı gösterge kırkın üzerinde. Ee, aynı şekilde devam ederseniz e, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk.
üç numarada yüz kırkın üzerinde. O zaman aralarındaki açı, yani şu açı şu an için yüz derece. Şimdi açı ortayları ile ilgili bir soru var. yüz derecenin tam ortası elli derecedir. Şimdi bu elli derece şöyle bir yere gelecek ama e, neresi elli derece? Şu çubuğa olan uzaklığın açı türünden, açı türünden değeri elli derece. Buraya uzaklığı yine elli derece olmalı. Yani kırka elli eklediğim zaman doksana geliyor. doksana elli eklediğim zaman yine yüz kırka geliyor. O zaman demek ki açı ortayımız doksan üzerinden geçmek zorunda. Şimdi aslında sorunun cevabı da doksan. Neden? Her ikisi de aynı açı miktarıyla açılacakları için açı ortay dengelenmiş olur. Yine aynı noktada kalır. Hani biri daha fazla, diğeri daha az olsaydı açı biraz e, yön değiştirmiş gibi olur. Yani bir tarafa ağırlık verirdi. O zaman da dengesi bozulurdu. İki taraf da eşit olduğu için denge bozulmayacaktır. Ve bu nedenden dolayı cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet, bakalım herhalde sorularımız, ha, bir tane daha varmış. Bakalım bu da beceri temelli sorularımızın yirmi birincisi. Ee, soruyu okumanız için lütfen okumak için e, videoyu durdurmayı unutmayın. Soru çok büyük, belki görünmüyordur. İsterseniz üst kısmını şöyle yapalım. Biraz daha büyük, görünür hale gelsin. Şimdi buradaki e, örneği incelersek bir pusulanın gösterdiği açı, şöyle biraz daha büyütelim. Pusulanın açıları net bir şekilde görünsün. Kuzeyin gösterdiği yer sıfır, güneyin gösterdiği yer yüz seksen, doğunun gösterdiği yer doksan, batının gösterdiği yer ise iki yüz yetmiş derece olarak ayarlanmış. Şimdi soruda diyor ki pistin şu doğrusu, yani kalkış ve iniş doğrusu üzerinde kuzey ile arasındaki açıya bak demiş. Yani kuzey ile arasındaki fark kaç derece? Kendisi de yazmış kırk derece. Ve tekrar kuzeyin de diğer doğru, yani iniş yönündeki doğruya açısını da zaten kendisi de yazmış. iki yüz yirmi derece. Şimdi buradan şunu görebilirim aslında. Şu zaten bir doğru. Zaten burası yüz seksen derece. O zaman kırka yüz seksen eklediğimde iki yüz yirmi derece olacaktır. Zaten bu normal bir e, olay. E, çok da basit bir durum. Şimdi bunu, bu bilgiyi, yani e, iniş yaparkenki açı ile kalkış yaparkenki açıya kodlar vermiş. İşte e, şurada kırk derecelik açı oluşuyorsa bunu sıfır dört olarak nitelendiriyor. iki yüz yirmi derecelik açı oluşursa bunu da yirmi iki olarak değerlendiriyor kod ismi olarak. Bakın aralarındaki fark E, açı olunca yüz seksendi, sayı olunca, kod olunca on sekiz oluyor. O zaman ben sadece şıklardan hangisinin kodu yanlıştır diye verilmiş bize. Şıklarda verilen kodlar arasındaki farkın yüz on sekiz olup olmadığına bakacağım sadece. İnceleyelim. on üçe on sekiz eklersem ne yapar? otuz bir yapar. O zaman A şıkkında verilen kodlar birbiriyle uyumlu. Aralarındaki fark yüz seksen dereceyi doğurur. Yani bir doğru olurlar. B şıkkına bakalım. on beş ve otuz dört verilmiş. on beşe on sekiz eklediğim zaman ne yazık ki otuz dört yapmaz. otuz üç yapar. Demek ki B'nin kodu yanlış verilmiş. O zaman cevabımız B olacak. Yine diğerlerini isterseniz emin olmak adına kontrol edelim hızlıca. on, on sekiz daha yirmi sekiz doğru. Şurada biraz e, altmış gibi görünüyor ama aslında bu sıfır dokuz arkadaşlar. sıfır dokuza on sekiz eklediğim zaman yani dokuz on sekiz daha yirmi yedi yapar. Bu da doğru olur. Buna göre cevabımız B seçeneği olacak. Evet, sizlerle bugün yeni nesil soru örnekleri yaptık. İnşallah faydasını görürsünüz. Hepinizi özledim tekrardan. Kendinize iyi bakın. Bu arada sesle ilgili e, şikayeti olan bir öğrencim vardı. Onun için de e, elimden geldiği kadar ses kalitesini arttırmaya çalıştım. E, kendinize iyi bakın. E, bundan sonraki videomu yeni konu başlangıcına kadar bekleteceğim ve konuları biraz daha ayrıntılı olarak anlatmaya çalışacağım. Normalde e, yöndeş açılar, yani iki kesen, iki paralel ve bir kesenin oluşturduğu açıları biz okulda zaten girişini yapmıştık diyerekten biraz kısa geçmiştim ama bundan sonraki konuları biraz daha tane tane anlatmaya çalışacağım sizler için. Şimdilik kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.